Bu videoda sizlerle beraber şu anki piyasayı düşündüğümde en mantıklı aralık, yani on bin ile yirmi bin bandındaki en iyi tabletleri inceleyeceğiz. Ve baştan belirteyim, bu videoda herhangi bir sponsorluk yok. Yani benim almayacağım, önermediğim hiçbir tablet bu listede olmayacak. Bu tabletlerin hepsinin en ucuz ve güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Sizce bu serinin devamı daha yüksek bütçeler için de gelsin mi? Gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdi alınabilecek en ucuz tabletimize başlayalım. Burada iPad dokuzu görüyoruz. on nokta iki inç iki K'nın üzerinde çözünürlüğü ve True Tone desteğiyle renk doygunluğu, görsel deneyim anlamında bu fiyatlardaki en iyi tablet. Bana sorarsanız iPad dokuzun da en önemli avantajı A on üç Bionic ile beraber gelmesi. Burada yapay zeka destekli ve oldukça performanslı bir işlemciden bahsediyorum. A on üç Bionic oldukça güçlü bir işlemci. Açıkçası bu tableti aldığınızda en az beş altı yıl sorunsuzca kullanabilirsiniz. Çünkü iPad'ler iPhone'lardan da çok daha uzun ömürlü. iPhone altı S işlemcili iPad beşinci nesil bile hala güncellemeleri almaya devam ediyor. Yani iPad dokuz en az iPadOS yirmi bire kadar güncellemeleri almaya devam edecek. Oyunlarda da en yüksek ayarlarda hiçbir kasma, donma olmadan rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Batarya ömrü de ortalama bir kullanımda iki üç günde bir şarj edebiliyoruz. üç gigabayt RAM burada kesinlikle sizi şaşırtmasın. Çünkü iOS ekosisteminde üç gigabayt RAM iPad tarafında gayet yeterli. A on üç Bionic de iPad dokuzun en önemli artısı. Ayrıca ekran kalitesi olarak da on bin T L bandındaki tartışmasız en iyi tablet. Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. İkinci sırada özellikle on bin bandında bir bütçeyle sadece ders çalışmak, not tutmak, üniversite için bir tablet alacaksak bu noktada Tab S dokuz F E oldukça mantıklı.
Tasarımda, malzeme kalitesinde bir o kadar premium ve şirin bir tablette karşılaşıyoruz. Alüminyum kasa, on nokta dokuz inç Q H D Plus iki yüz kırk dokuz P P I piksel yoğunluğuyla beraber burada D C I P üç renk uzayı on altı milyon renk gösterebilmesiyle ekran kalitesi Tab S yedi F E'den de bir adım önde diyebilirim. doksan hertz'e beraber de daha akıcı ve tepkisel bir ekranla beraberiz. Özellikle çizim yapmak, not tutmak için bir tablet alacaksanız ve kompakt, daha taşınabilir bir tablet olsun dediğinizde Exynos bin üç yüz seksen Yonga seti performans olarak oyunlarda otuz F P S bandında verse de günlük kullanım, uygulamalar, not tutmak, dizi film izlemek için bu işlemci oldukça yeterli. P U B G gibi yüksek grafikli oyunlarda otuz F P S bir deneyim verebiliyor. Dediğim gibi oyun odaklı bir tablet değil, çizim, not alma konusunda kalemin tepkiselliği kesinlikle başarılı.
Bunun dışında Samsung DeX desteği tabii ki varken sekiz bin miliamper batarya, kırk beş watt hızlı şarj desteğine sahip. Batarya performansı eğer tableti çok zorlamazsanız, yani not tutmak, P D F okumak için kullandığınızda ortalama sekiz saat ekran süresi verebiliyor. S dokuz F E Android on üç ile gelirken dört yıl Android, beş yılda güvenlik güncellemelerini alacak ve I P altmış sekiz sertifikasıyla da olası su sıçramalarına karşı korunuyor.
Üçüncü sırada özellikle oyun için bir tablet alacaksak on bir bin bandında hem performans hem de ekran kalitesi olarak en iyisi Huawei'in MatePad Air'ını görüyoruz. on bir nokta beş inç yüz kırk dört hertz ekranı I P S bir panele sahip. Burada yine iki K'nın üstünde bir çözünürlükle karşılaşıyoruz. Kullanım deneyimini ve tabletten bir şeyler izlerken vermiş olduğu keyfi baya baya arttırıyor. Donanımda Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz gibi çok başarılı bir işlemci kullanılmış. Hem günlük kullanım hem de oyunlar için gayet yeterli. P U B G gibi oyunlarda altmış F P S'i rahatlıkla alıyoruz. Fiyatına oranla çok çok iyi seviyede. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolamanın yanında sekiz bin üç yüz miliamper batarya ve kırk watt hızlı şarj desteğiyle birlikte geliyor. Google uygulamalarını da sorunsuzca çalıştırıyorken yani bu tablette Google desteği yok gibi bir düşünceniz olmasın. Kamera yönünde çok bir beklentiniz olmasın ama dört K otuz F P S video kaydı ve fotoğraf kalitesiyle de kötü bir deneyim sunmuyor. Burada HarmonyOS üç nokta bir ile beraber yazılımda da hiçbir problem yaşatmıyor. Klavyeli kılıfı da gerçekten oldukça kaliteli. Ekranı, performansı ve bataryasıyla hiçbir noktada üzecek bir tablet değil. Eğer MatePad Air alıp sonradan A P K ile uğraşmak istemiyorsanız on iki bin bandında Xiaomi Pad altı da gayet mantıklı. Burada Xiaomi Pad altıyı görüyoruz. Tasarımsal açıdan Xiaomi on iki T'nin tablet versiyonu diyebilirim. Kamera paketi oldukça hoş ve malzeme kalitesi de premium bir cihaz. Tamamen alüminyum bir kasa ile geliyor. Ekran kısmında on bir inç Q H D Plus üç yüz dokuz P P I piksel yoğunluğuyla gelirken I P S bir panel burada kullanılmış ve bu ekranın en önemli artısı yüz kırk dört hertzlik yenileme hızı. Çok akıcı bir tablette beraberiz. Özellikle yüksek F P S destekleyen oyunlarda da bu akıcılık farkını net şekilde hissediyoruz. Donanım kısmında da Snapdragon sekiz yüz yetmişi görüyoruz ve sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolamayla da birlikte geliyor. Oyunlarda P U B G'de akıcı grafiklerde doksan F P S, H D ve H D R'da da altmış F P S'i rahatlıkla veriyor. Ultra H D'de de oynayabiliyoruz ve kırk beş F P S stabil bir şekilde oynatıyor. doksan aldığımızda yoğun patlama sahnelerinde kalabalık ortamlar harici seksen beş ile doksan F P S bandında kararlı bir deneyim veriyor. Ses deneyimi, ses kalitesi ve ses yüksekliği fiyatına oranla çok iyi seviyede. Beşinci sırada yine ders çalışmak, üniversite için bir tablet istiyorum ama büyük ekranda benim için önemli diyorsanız bu noktada on beş bin bütçeyle S dokuz F E Plus rakipsiz bir tablet.
S dokuz F E Plus'ta ikili kamera sistemi ve on iki nokta dört inçlik Q H D Plus ekranı burada da görebiliyoruz. Donanım olarak sekiz gigabayt RAM'in haricinde S dokuz F E ile hiçbir fark yok. Ekran büyüdüğü için bu ekranda çalışmak, not tutmak kesinlikle daha keyifli. Bunun dışında batarya performansı da S dokuz F E'ye oranla ekran süresi olarak ortalamada iki saat daha fazla diyebilirim. Büyük ekranlı dizi film izlemek, ders çalışmak için bir tablet arıyorsanız en mantıklı tercihlerden biri. Dört yıl Android, beş yıl güvenlik güncellemesini bu tablette de görebiliyoruz.
altıncı sırada hem ders çalışmak hem oyun oynamak hem de aldıktan sonra beş altı yıl uzun ömürlü kullanmak istiyorsak iPad onuncu nesil düşen fiyatıyla da benim kesinlikle favorim. on nokta dokuz inç Q H D Plus Retina I P S bir panelle gelirken iPad dokuzdan en önemli artısı çerçevesiz tasarımı. Donanım kısmında beş nanometre A on dört Bionic ile gelirken dört gigabayt RAM, altmış dört ve iki yüz elli altı gigabayt olarak iki farklı depolamayı görüyoruz. Ve iPad onu listenin ilk iki cihazından ayıran en önemli detay kesinlikle performans. Çünkü zaten P U B G'de, Call of Duty Mobile'de oyun adeta akıyor. Normalde bu tablet yüz yirmi F P S'i de destekleyebilecek bir cihaz. Ancak burada ister doksan ister iki yüz F P S versin. Ekranımız altmış hertz olduğu için deneyim olarak bize bir katkısı olmayacak. O yüzden ayarlarda doksanda yüz yirmi F P S'de yok. Ama oyunlarda ben hiçbir şekilde F P S drop'u nadir bile olsa kasma donma yaşamak istemiyorum diyorsanız iPad on şu anki fiyatıyla on beş yirmi bin bandının alınabilecek en mantıklı tabletlerinden biri. Ve son sırada on beş yirmi bin bandında performans, kamera ve yazılımıyla beraber genel deneyimi düşündüğümde bu fiyat bandında tartışmasız en iyisi benim de favorim kesinlikle iPad Air. on nokta dokuz inç iPad onuncu nesille aynı ekranı görüyoruz. Ne sekiz Gen iki ne sekiz Gen üç bu tabletin yanına yaklaşamaz. Çünkü MacBook'larda gördüğümüz Apple M bir çipi iPad Air'de görüyoruz. sekiz gigabayt RAM, altmış dört ve iki yüz elli altı gigabayt depolama ile gelirken oyun performansını herhalde anlatmama gerek yok. Çünkü performans olarak bu fiyat bandının açık ara en iyi tableti diyebilirim. En yüksek ayarlar altmış F P S, tüm oyunları rahatlıkla oynayabiliyoruz. Isınma, F P S drop'u gibi sorunlar söz konusu bile değil. E, Dolby Atmos stereo hoparlörleri de görebilmek mümkün. Dostlar şimdi son bir değerlendirme yaparsam, eğer bütçem on bine daha yakınsa hem ders çalışmak hem oyun oynamak hem de kompaktlık yönünde gayet iyi olan iPad dokuz çok çok mantıklı. Fakat bütçemi biraz daha arttırabiliyorsam ve odağım tamamen oyunsa bu noktada kesinlikle Xiaomi Pad altı öne çıkıyor. Ama üniversitede kullanmak veya Y K S'ye hazırlanıyorsanız S dokuz F E de gayet mantıklı bir tercih. Eğer bana on bir inç ekran yetmez, daha büyük bir ekran istiyorum diyorsanız da S dokuz F E Plus'ı rahatlıkla önerebilirim. Bütçe sınırım on beş bin ise de oyun, dizi film izlemek, ders çalışmak, not tutmak, her anlamda işinizi görecek uzun ömürlü bir tablet istiyorsak iPad on benim kesinlikle favorim. Fakat şu an için iPad on ile iPad Air arasında üç bin T L'lik bir fark var. Bana sorarsanız bütçenizi çok zorlamayacaksa aradaki bu farkı verip iPad Air almak kesinlikle daha mantıklı. Çünkü burada A on dört Bionic'ten M bir işlemciye atlıyoruz. Çünkü aradaki bu işlemci farkı özellikle uzun vadede çok önemli bir artı. iPad Air'ı şu an bile alsanız üç dört yıl sonra bile tüm oyunlarda en üst ayarlar altmış F P S bir deneyim alabileceğiz. Bunun dışında dört K video render, grafik tasarım veya mimarlık kurgu için de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir tablet. Ve son olarak da favorilerimden bahsedersem açıkçası on bin ile yirmi bin bandında iPad dokuz, Tab S dokuz F E ve iPad Air bu fiyat bandının fiyat performans kralı diyebilirim. Ve bu tabletlerin hepsinin en ucuz ve güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan almanızı öneririm ve aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da mutlaka yorumlarda bekliyorum. Ben Ozan, sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.